Ez ve geç. Minyonlar doldu.
Geçmişi geçmişte bırak. Neden ki? Soru yok.
Toplan. İlk kan.
Yardımsız skor. Yardımsız skor.
Takım arkadaşın katledildi.
Kritik kontrol.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
İyi oyundu.
Hıh! Kırıl. Nereye? Huh!
Takım arkadaşın katledildi.
Rakip seviye dört oldu.
Hıh!
Rakip seviye dört oldu.
Huh!
Bir düşmanı katlettin.
Kişisel bir şey yok.
Seri katil.
Harika oyun.
Düşman katledildi.
Sen kaçamazsın.
Rakip seviye dört oldu.
Kırıl. Vazgeç. Kırıl.
Kaplumbağada toplan.
Hah!
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Sen kaçamazsın.
Saldır.
Yardımsız skor.
Seri katil.
Bu senin hatandı.
Eline sağlık.
Buraya kadar.
Rakibin ultisi bekleme süresinde.
Takım arkadaşın katledildi.
Yanlara dikkat.
Neden ki?
Tamam. Yardımsız skor.
Kana susamış.
Eline sağlık.
Takım arkadaşın katledildi.
Renkler.
Kana susamış. Saldır. Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Çok karanlık.
Takım arkadaşın katledildi.
Huh!
Geri çekil.
O karlı geceyi unutmadım.
Takım arkadaşın katledildi.
Kırıl!
Bir düşmanı katlettin. İki de iki.
Arın!
Düşman katledildi. Buraya kadar. Seri katil.
Tamam. İyi oyundu. Tamam.
İki de iki.
Tanıdık bir yer.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yanlara dikkat.
Takım arkadaşın katledildi.
Burada sıcaklık yok.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. İki de iki.
Kaçış yok!
Kana susam. Takımın bir kule yıktı.
O gülümseme benim tek bildiğim.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İki de iki. Durdurulamıyor. Üçte üç. Düşman katledildi.
Harika oyun.
Rakip katledildi.
Süper hasar. Harika oyun.
Kırıl!
Geri çekil.
Yapman gerekeni yap.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Zincir! Savaş yaklaşıyor.
Anlık infaz.
Ezip geçti. Takımın bir kule yıktı. İki de iki.
O karlı geceyi unutmadım.
Düşman katledildi. İki de iki.
Hıh! Kırıl! Huh! Hah! Hıh! Tehlike büyük bir haz. Kırıl! Huh!
Takımın bir kule yıktı. Geri
Oyun
Kaçış yok!
çekil.
bozan.
Kana susamış. Buraya kadar.
Burada sıcaklık yok.
Saldır! Saldır! Toplan! Kuleniz saldırı altında.
Soru yok.
Kuleniz yıkıldı.
Kırıl!
Takımın bir kule yıktı. Üst kuleniz saldırı altında.
Alanı darmadağın etti.
Kişisel bir şey yok.
Efsanevi! Toplan! Buraya kadar.
Kritik kontrol.
Seri katil. İki de iki.
Süper tanklayış, süper hasar.
Harika oyun. Buraya kadar.
Vazgeç.
Bir kuleyi yıktın.
Kaçış yok.
Anlık infaz.
Bu senin hatandı.
Efsanevi.
Nereye?
Toplan. Efsanevi.
Hıh! Vazgeç.
Savaş büyüsü beklemedim. Ulti kullanıma hazır.
Hah!
Takımın lordu katledildi.
Takım arkadaşın katledildi.
Sırada kim var? Anılar beni tamamlıyor.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Süper kontrol.
Takım arkadaşın katledildi.
Alanı darmadağın etti.
Düşman kat.
Zafer!
Ben bir silahtan fazlasıyım.